Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi önümüzde kağıttan bebek ve eşyaları ve arkadaşlar ilk defa bunları yaptım. Arkadaşlar e, böyle okul çantası her şey çok güzel emojili arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni çantamız var. Arkadaşlar kalpli ve noktalı. Burada da eşyalardan bahsedilmiş. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle hemen göstereyim. Ve yanlarında kalpler var ve kulbumuz pembe yeşilli arkadaşlar. Şimdi kardeşim kendini göstersin.
Arkadaşlar benim burada çok tatlış. Biraz böyle süslü olmasını istediğim için buraya böyle böyle. Sonra da her tarafı nokta.
Desenler koymuş.
Evet, şu anda nokta. Buraya üçgenler, komple üçgenler.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar şu kutunun içine de lol bebeklerimi koydum. Çünkü anne, arkadaşlar artık sığmıyorlar. O küçük kutuda hemen o kutuyu da göstereyim. Arkadaşlar o kadar çok lol bebek var ki bu kutunun içine sığmıyor. Bu kutuyu da başka şeyler koydum. Arkadaşlar tacımızdan kırılan bir Elsa koydum. Sonra böyle e, böyle çıkartmaların arkasını kağıtlayıp böyle koydum. Arkadaşlar bunu da artık onu koydum. Çünkü bu kadar fazla lol bebek, yani kağıttan yapılmış lol bebek artık oraya sığmayacak. Ve ben de dedim ki artık başka bir yere koyma zamanımız geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu çok kutuyu da hemen göstereyim. Çok güzel renkli bir kutu. Haydi o zaman şimdi oyun, ay işte kağıttan yapılmış şeyleri gösterelim. İlk ben göstereyim şunları hemen. Gülen yüzlü yani emojili şeyleri. Arkadaşlar bu böyle bir emoji. Çok tatlı, burasında kalp var. Çok tatlı bir emojili okul çantası. Ar- arkasında da normal okul çantasını taşıyabilecek şeyleri var.
İpler.
Evet. Ve arkadaşlar bunu en son seçeceğim çünkü en güzeli bu arkadaşlar. Şunu ayıralım en son. Arkadaşlar şimdi böyle bir şaşırmış emojili bir kalemlik. Arkadaşlar sonra bir böyle gülmüş emojili bir defterimiz var. Şöyle çok tatlı.
İçinde de bir sürü sayfa var.
Evet arkadaşlar on sayfa olabilir. Arka... <laughs> Arkadaşlar bu da şu çantamızdaki aynı emojili bir kolye. Bunu da bu çantanın içine koyuyorum. Ve arkadaşlar evet.
En sonunki çok tatlı.
Arkadaşlar bu da emojili bir çanta. Normal çanta. Harika arkadaşlar. O yüzden harika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kardeşim lol bebeğini göstersin. Arkadaşlar şimdi kardeşim şu gördüğünüz gibi lol bebek ve eşyalarını gösteriyor.
Arkadaşlar. İlk şifreyi.
Ben tutayım.
İlk şifreyi göstereceğim.
Arkadaşlar şifremiz kalp artı yuvarlak. Hmm, buraya koy. Şimdi sıra ben göstereceğim. Bu akıl saatimiz arkadaşlar, ben o kadar çok tablet ve telefon yapmıştım ki e, sonradan biraz da akıllı saat yapayım dedim.
Çok tatlı.
Evet. Şimdi sıra onu göstereceğim. Ben ben tutayım onu.
Ben göstereyim. Ben tutayım yani sen.
Arkadaşlar bir böyle yaparda kalpli bir asamız var.
Bir dakika, ben şunu merak ettim. Şunların ikisi ne?
Kalp ve e, böyle bu kalp.
Bu da mı kalp?
Hayır, diğeri de yosun. Ay yosun diyorum ya. İşte deniz kabuğu.
Deniz kabuğu. Aa.
Ama pembeye boyadım. Bu şurada da sarı bir şey var.
Bu ne? Ay.
Çantamız. Ama öyle değil. O diğer tarafı noktalı.
Aa, çok güzel. İki, iki tarafında boyamış.
Televizyonumuz.
Burada bir kadın var ve haber <laughs> sunuyor galiba.
Evet.
Ne sunuyor bilmiyorum.
Yemek sunuyor.
Yemek programı.
Hı hı. Burada suluğumuz.
Ve
Gene suluğumuz.
yedekten bir suluk, gülen yüzlü. Bu da krem mi parfüm mü?
Parfüm. Parfüm.
Şimdi arkadaş.
Hayır o değil.
Aa.
Baş. Çantamız çok tatlış. Şurada da kulübü. Şimdi arkadaşlar bebeği ben tutacağım. Ve Prenses Sofya bebeğimiz.
Arkadaşlar normalde Prenses Sofia böyle değil ama kardeşim e, ne olduğunu bilmediği için bu duymuş, böyle benzetmiş, böyle yapmış. Aslında arkadaşlar ben hemen Prenses Sofia'nın nasıl olduğunu söyleyeyim. Şurada bir tılsım var, kolye. Şu, e, saçları kahverengi, kısa saçlı. Sonra elbisesi mor böyle. Yani normalde.
Ama ben istediğim gibi yaparım Prenses Sofya'yı.
Evet. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar ben bebeği tabii ki en sona saklıyorum. Ve ilk neyi göstereceğim? O kadar çok makyaj malzemesi var ki yani göster göstersem bitmez yani. Arkadaşlar ilk şöyle çok taçlı bir tacımız var.
Taç.
Kalpli, yeşil ve morlu çok tatlı bir tacımız var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şurada şöyle çok güzel bir kahvemiz var. Arkadaşlar kahveye çok emek verdim. Çok tatlı olmuş. Şuradan şöyle sıcak buharlar akıyor. Kahve veya çikolatalı süt de olur. Ben kahve diye yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada görünüyor çok tatlı bir krem var. Yeşil krem.
Burada arkadaşlar gözlere sürülen bir makyaj malzemesi. Adının ne olduğunu tam bilmiyorum. Ama bu onun iki yeri var. İkinci yeri de şu galiba. Yok, o değilmiş. İkinci yeri de şu arkadaşlar. Şöyle. Aslında burası onun olduğu yer şöyle oluyor. Bu da onun olduğu yer şöyle koyayım. Bu da arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu da <laughs> ne yapıyorsun?
Eşyalarına bakıyorum.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu da çok tatlış bir lollipop. Arkadaşlar çok tatlı bir lollipopumuz var. Şimdi arkadaşlar şurada rujumuz var. Pembe bir ruj. Pembe ruj arkadaşlar. Burada da arkadaşlar anlık galiba. Evet, bu anlık arkadaşlar. Bu da anlığın sürülecek kısmı. Anlığımız pembe olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada göz farı. Açamıyorum çünkü o kadar küçük ki açması imkansız. Ee, bir de dar katlamışım arkadaşlar. Yani böyle açılması zor katlamışım. Arkadaşlar bu da çok tatlı bir çantamız.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Buradan arkadaşlar bebeği şey yapabiliriz. Rapunzel'e benziyor. Ama arkadaşlar e, bu bebeğin saçı kısa olduğu için Rapunzel değil mi tam bilmiyorum. Çantası da çok güzel. Arkadaşlar normalde arkadaşlar normalde e, makyaj malzemeleri bu çantanın içindeydi ama çıktı arkadaşlar.
Beni dinle.
Evet, şimdi seni dinliyorum.
Arkadaşlar bir de ablamın bebeği galiba böyle biraz uzun.
Evet, büyük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğim. Bu da asamız. Bundan bir prenses oldu. Ee, çok açık oluyor arkadaşlar. Asa. Arkadaşlar e, kulbu böyle kırmızı, kalbi pembe, sarı yıldızlar. Ve arkadaşlar şimdi en güzel bebeğe. Bir, iki, üç.
Rapunzel.
Evet ama arkadaşlar saçları çok kısa bir Rapunzel. Arkadaşlar normalde Rapunzel'in saçları bir kulenin boyu kadar. Benim yaptığım ki yani boyunu çok uzun yapsam, boyunu uzun yapsam o da boyu çok uzun olacak. Çantanın içine nasıl sığacak yani arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar şuradan şöyle bebeği şuradan şöyle çıkmış.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar saçı şuradan yani tarak da yapsaymışım aslında. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.